Herkese selamlar. Borsa Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta videomuzda değerli materyaller ve Borsa İstanbul hakkında konuşacağız. Bunların teknik görünümleri nasıl, düzeltmeler nereye verilebilir ve kar alım noktaları nerelerde olacağından bahsedeceğiz. Kanalımızda bu tarz analiz videolarının devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmenizi ve beğenmenizi istiyorum dostlar. Haydi videomuza geçelim. Şimdi dostlar, biliyorsunuz ki özellikle Borsa İstanbul'da uzun süredir bir düşüş, uzun süredir bir ayı sezonu var. Bunun en büyük etkenlerinden bir tanesi faiz arttırım döngüsüydü. Ve aynı zamanda siyasi olaylardan kaynaklı Borsa İstanbul'a özellikle yabancı yatırımlar gelmiyordu. Yabancı yatırımcılar burada parasının güvende olduğunu anlamaları ve gerçekten bir fırsat olduğunu görmesi gerekiyor. Özellikle Borsa İstanbul dolar bazlı gerçekten çok ucuz ve çok yükselmeye bir şekilde kalmaya devam ediyor. Son zamanlarda Borsa İstanbul'da çok pozitif şeyler oluyor. Özellikle faiz indirimi döngüsüne başladığı için Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, bu da aynı şekilde pozitif olarak Borsa İstanbul'a yansıyor. Borsa İstanbul'a başlamadan önce birkaç altın, gümüş, paladyum gibi birkaç materyallerden bahsedeceğim. Bunları teknik görünümlerini konuşacağız. Altınla başlamak istiyorum. Altın artık 5000 dolar seviyelerine kadar yaklaşmış durumda ve bizim yükselen trendimiz aynı şekilde devam ediyor. Burada daha önce bir trendini bozmuştu ancak tekrardan içeriye atıp yeni bir ATH'a kadar gitti. Şimdi burada bizim için ilk aslında alım yerlerimiz 4500 ve 4565 seviyesiydi. 4565 seviyesini zaten ben Koyun Mühendisi YouTube kanalında çektiğim teknik analiz videolarından bahsetmiştim. Şimdi buradan tepki aldı ve yeni bir ATH'ına gitti. Artık bizim için yeni bir destek önceki ATH noktamız olacak. Şimdi altında 4630 desteğimiz var. 4630 desteğimiz önceki tepe noktamızdı. Bu tepe noktasını geçemiyordu. Daha sonrasında haftalık açılışla birlikte yukarı doğru hareketlendi. Şimdi 4630 artık bizim yeni destek noktamız. Ama bu altın tarafında ben özellikle parçalı alım öneriyorum. Altını her fiyattan almak gerekiyor. Çünkü yükseliş çok momentumlu bir şekilde olduğu için düşüşü de aynı şekilde olabilir. O yüzden buralardan altın maliyetlenmek gerçekten çok riskli olacaktır. O yüzden tüm altınlarda burada aslında biraz stoplu hareket etmemiz gerekiyor. 4630 desteği bizim için güzel bir destek. Buradan tepki almasını beklerim. Onun haricinde dediğim gibi parçalı parçalı alım yapılacağı için 4630'dan bir kademe, 4565'ten bir kademe, 4500'den bir kademe ve 4400'den bir kademe şeklinde altın değerlendirilebilir. 4400 ben altın için çok ucuz bir bölge olduğunu düşünüyorum. Buraya gelir mi bilmiyorum ancak gelirse burada gerçekten çok ucuz ve sağlam bir bölge. O yüzden 4400'de buralarda girdiğim benim aldığım altınlardan daha yüksek şekilde buradan altın almayı planlıyorum. Çünkü oldukça ucuz bir bölge altın için. Şimdi altın sertifikası da var biliyorsunuz. Altın sertifikasını da alabiliyoruz. Şimdi burada altın tepe yaptıktan sonra sürekli taban yaparak aşağıya kadar geldim. Şimdi burada bizim altın sertifikasında destek noktamız vardı. 80'ler, 78'ler. Bu bölgenin altına da bir iğne attı ancak altının tekrardan güçlenmesiyle sertifikada pozitife geçti.
Altın sertifikasıyla da altın bir noktada zaten denkleşeceklerdi. Ancak sertifika çok sert bir şekilde taban taban gidiyordu. O da fazla talebin sonucunda aslında biraz burada manipülasyon amaçlı gerçekleşen bir şey. Şimdi bu tekrardan sertifikanın devam edip yeni bir ATH yapmasını bekleyeceğiz. Gümüş için konuşmak isterim. Gümüşte de pazartesi itibariyle 21 Kasım'dan beri bir yükseliş trendi hala devam ediyor. Altında bu trend bozulması var ancak gümüşte burada bir bozulma gerçekleşmedi. Bizim için gümüşte en iyi destek bölgemiz 81 bölgeleri. 81 bölgelerini bir geri retest yaparsa bu bölgeden ben tepki almasını beklerim. Aynı zamanda trend ile birlikte de kesişim sağlayabilir. Hatta burada şöyle bir hareketle izleyebiliriz gümüş tarafında. Tek trendine temas eder ve trendi kaybeder. Trendi kaybetti diye gümüşün olayının bittiği düşünülür. Ancak buradan gelir ve 81 desteğinden tepki alıp tekrar trendin içine atabilir. O yüzden gümüş için de 81 seviyeleri oldukça makul gözüküyor. Ancak bunda da tabii bir ucuz bir bölge var. Burada alım fırsatı olarak düşüneceğim nokta benim 54-55 seviyeleri. 54-55 seviyelerine de bir retest atarsa bu bölgelerden de alım yapılabilir. Gümüş çünkü oldukça güzel giden bir materyal oldu. Bunun en büyük sebeplerinden biri elektrikli araçlarda kullanılıyor olması. Avrupa tarafında da izin çıktığı için gümüşe karşı talep de arttı. Ekstra manipülasyon amaçlı da yükselmesi var. Ancak gümüşün 81 dolarlara gelmesiyle de oradan ben bir tepki almasını bekliyorum. Son zamanlarda bakır da özellikle epey konuşuluyor. Burada bizim için 6 dolar seviyeleri direnç bölgemizdi. Bu bölgeleri geçti ve şu an yatayında kalmaya devam ediyor. Şu an destekten bir tepki daha aldı. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bizim önceki tepe noktamız olan 6.11 bölgesine buradaki aldığı tepki sonrasında geçememişti. Buradan bir tepki aldı ancak yukarıda bir kapanış yapamadı. Sonra tekrar aşağıya satış edip şu anki bu tepki alımı olarak kalacağını düşünüyorum. Yani fiyatın yeni bir tepe yapacağını beklemiyorum. Çünkü daha önce bir tepe yapamamış ve bu bölgeleri süpürmesini bekleriz artık. Yani şuradaki likiditeleri de almasını bekleriz. O yüzden bizim için en alım, yani güzel bir alım yeri bakır tarafındaysa 5.52'ler gayet makul gözüküyor. Çünkü buradaki son temasıyla gördüğünüz gibi yeni bir temas yapıyor, yukarıya hareketleniyor ve bizim önceki tepe noktamızı geçiyor ve burada kapanış sağlıyor. O yüzden bakırda da bu bölge oldukça pozitif olacağını düşündüğüm bölgelerden bir tanesi. Palladium Twitter hesabımızda da paylaştık birçok kez. Palladium'da ise 1630'lar bir destek bölgesi. Burayı daha önce kazanmıştı. Kazandıktan sonra buranın altına bir manipülasyon gerçekleştirdi ve tekrardan yukarıya attı. 1630 bölgelerine geri çekilme yaşarsa da 1630 bölgelerinden talep göreceğini düşünüyorum. Borsa İstanbul'a geçelim. Borsa İstanbul 13.000 seviyelerine kadar yaklaşmıştı. Ancak 13.000'i göremeden şu an tekrardan bir satış yedi. Yani bu satışların gelmesi çok doğal çünkü uzun bir süredir burayı kazanamıyordu. Yani bu 11.500 bölgesini geçemiyordu. 11.500 geçtikten sonra yukarıya bir sert hareket gerçekleşti. Bunun bir düzeltmesi ve kar alımı gelmesi oldukça normal. O yüzden buralardan artık yeni bir maliyetlenme Biraz çok tepelerden almış gibi olunacak aslında. Hala birçok hisse çok ucuz. Ancak alım yerleri de oldukça önemli. Bizim için burada bist endeksin 11.600'lere kadar geri çekilmesi bekleriz. 11.600'lere böyle bir yavaş bir geri çekilmeyle birlikte buradan tepki alıp yukarı doğru hareketlenmesini bekleyebiliriz. Özellikle seçim yaklaştıkça seçim kampanyaları BIST'i çok daha pozitif etkileyecek. Aynı şekilde BIST'i etkileyen faktörlerden en büyüğü faiz. Faiz indirimleri geldikçe daha da güçlenecektir. Ben bir %30'ların altına gelmeye başlayınca bist tarafında gerçekten pozitif olacağını düşünüyorum. Birkaç sizin için hisselerimizden de bahsedelim. Tüpraş da bizim direnç bölgemiz olan 209 bölgesini geçti. Aynı endeksteki hareket gibi yukarı doğru sert bir şekilde gitti. Bizim buradaki artık önceki tepe noktamız bizim için bir destek bölgesi ve aynı şekilde burayı sert bir şekilde kazandıran bir bölge. O yüzden 209 bölgesine kadar bir geri çekilme yaşarsa ben buradan tekrar bir destek alacağını düşünüyorum Tüpraş'ın. Astor da güzel yükselenlerden bir tanesiydi ve aynı zamanda burada bizim düşen trendimizi kazandı ve düşen trendin kazanımı ile birlikte %40'lık bir yükseliş yaşadı. Bunu da Borsa Mühendisi Twitter hesabında Astor'u alabileceğimizi ve Astor'dan kar alımlarını gerçekleştirdiğimize kadar hepsini paylaşmıştık dostlar. Mutlaka Twitter hesabını takip edin. Şimdi buradaki trendin kazanımıyla birlikte yataydaki bizim son artık tepe noktamızı da kazandık aynı zamanda. Şimdi buraya bu yavaş bir geri çekilme gerçekleşirse 121 dolarlardan ben tepki almasını bekliyorum. Ancak şuradaki satış aynı şekilde devam ederse bu destek tutmayabilir. Çünkü hacimli bir satışlar geliyor. Bu daha çok yavaş yavaş gelmesi lazım. Yani 2 gün, 3 gün, 4 gün sürmesi lazım. Şöyle bir yatay hareketlerle birlikte gelirse buradan tepki alıp şuradaki bırakacağı short hepsini alacaktır. O yüzden bir 121 TL'ye kadar bir geri çekilme yaşarsa ben buradan tepki alacağını düşünüyorum. Bir diğer hisse senedimiz de Migros. Migros da aynı şekilde yatayını sert bir şekilde kazandım ve geriye doğru hareketlenmeye başladı. Yani buradaki bir kar alımlar oldukça normal. 600 TL civarlarına gelirse bu bölgelerden ben tepki almasını beklerim. Ancak az önceki bahsettiğim gibi böyle hacimli düşüşler gerçekleşirse 600 TL tutmayabilir. O yüzden bizim en iyi destek ikinci noktamızsa 550-548 bölgesi. 550 bölgesine kadar da bir geri çekilme gelebilir şuradaki sert satış devam ederse. 550 TL bölgesinden de Migros oldukça ucuz kalmış olabilir. Bir diğeri İş Bankası. İş Bankası da bizim bir düşen trendimiz vardı ve düşen trendimizi kazanmak üzere. Aynı zamanda bizim son low dip bölgemizi getiren seviyenin yatayına da şu an takılmış durumda. Hem burada trend hem yatay bölgesi var. 14,5 TL trendini geçebilirse, yani burada şöyle bir yukarıya atar hafif de şöyle bir 15 TL falan çıkıp geri çekilme yaşarsa oldukça güzel olur. Burası kazanımıyla birlikte değerlendirilebilir. Burası kazanamaz ve geri çekilmeye gelebilir. Yani şu an sonuçta dirençte ve satış yiyebilir. Satış yediği noktadaysa bizim destek noktamızsa 13.33 seviyeleri.
13.33'lere kadar bir geri çekilme yaşarsa bu bölgeden de tepki almasını beklerim. Gesan de bizim trendimizi kazandı. Aynı zamanda da buradaki gördüğünüz yatay bölgemizde kazandı. Ancak satışı aynı şekilde çok hacimli. Aynı 48-58 bölgelerine gelirse buradan tepki almasını beklerim. Ancak bunda da dediğim gibi mumlar aşırı hacimli ve satışlı gelmezse bu bölge kutumuz bizim için bir talep bölgesi olacaktır. Ancak satış ve devam eder, özellikle endeksteki geri çekilme devam ederse 42 TL civarları da bizim için güzel bir bölge. Europower'da bizim yatay seviyemizi kazandı ve burada günlük kapanışını da gerçekleştirdi. Şimdi bizim için 34.75 seviyesi oldukça güzel bir bölge. Çünkü buradaki bizim yatay seviyemizde ve bu bölgede ilk satış yerlerinden bir tanesi son dip bölgesini getirdi, yani şu bölgeyi. O yüzden yukarı doğru güzel bir şekilde trend yakaladığını düşünüyorum. 34.76'lara gelirse bu bölgelerde güzel bir talep bölgesi. Ancak fiyatı sert bir şekilde aynı şekilde bunda da tutmayabilir. Aynı şekilde geri çekilme devam ederse bunda da 32 seviyeleri destek olarak çalışacağını düşünüyorum. Ve son zamanlarda BIST'in parlayan yıldızlarından biri Aselsan. Aselsan çok parabolik bir şekilde yükseldi. Yani burada Kasım'dan beri parabolik bir yükseliş var. Ve buradaki satış mumu oldukça normal artık. Bizim için Aselsan'da 234 bölgelerini takip edeceğim. 234 bölgelerine bir geri çekilme yaşarsa bu seviyelerden destek alacağını düşünüyorum. 234 üzerinden kalıcılık sağlarsa yukarı doğru tekrardan hareketlenip 325'lerin üzerine atmasını bekleyebiliriz. Dostlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Başta söylediğim gibi videoların devamını istiyorsanız yorumlarda mutlaka bahsedin. Ve sizler için analiz etmek istediğim hisseleri de yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda beraber buluşalım, tartışalım ve bir sonraki videoda da sizin istediğiniz hisseleri tartışalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.